Bugün dünyanın en zararlı canlısını çekmeye Uzak Doğu'ya geldik. O canlının ha bu görüntüdeki yılan olduğunu zannediyorsanız zaten yanılıyorsunuz. Aha da o canlı ha bu koşan deli karı. Sanki tezin içine şempanze kaçmış gibi yılana saldırıyor. Yılan ne olduğunu anlayamadı zaten. İnsanlar maymundan gelmiş derler de pena inanmazdım ta ki ha bu karıyı görene kadar. Sanki desin ha bu yılan bütün kabiledeki erkeklere saldırmış, reisiyle beraber hepsini öldürmüş da ha bular kocasız kalmışçasına karı ha o yılana saldırıyor. Yılan doğduğuna pin pişman, ben ha bu fışkı yiyen dünyaya niye geldim der gibi. Ama sonradan baktık ki karının niyeti bambaşka. Zaten bu omuzuna gördüğünüz odunlardan da belli niyeti. Ha buraya bu kadar incir ağacı var iken niyeti yılana niye dikeysin? Sanki desin kurban bayramı geldi de para bulamadın kurbana girmeye fuşkiye. Mangal pozisyonunda geçti. Otuzluk poruyu kırklığa ekleyi zaten kaymana karı. Ha öyle ısıtıyor ya bak. Öyle iştahlı yiyor ki lahanaya mısır ekmeği doğramış da iki aydır lahana görmemiş gibi. Muhlama gibi uzatıyor uzatıyor yılanı yiyor. En son Fehmi Emiçam'ı ha böyle heyecanlı gördüydüm. Ağlardan hamsi toplarken. Bir daha bu fuşku yiyen karı. Böyle midesiz karı.